Bir gün Abdülkadir Geylani Hazretlerinin yanına bir adam gelir ve der ki, "Efendim, başıma büyük bir dert geldi. Ailem ve çocuklarım aç, hiçbir şeyimiz yok. Bana yardım edin." Hazreti Geylani cebindeki bütün parasını adama uzatır. Adam mahcup bir şekilde parayı alıp teşekkür eder ve gider. Bir süre sonra aynı adam tekrar gelir. Yine sıkıntı içindedir. Hazreti Geylani o an yanında ne varsa ona verir. Adam birkaç gün sonra tekrar gelir. Bu kez Hazreti Geylani üzerinde taşıdığı cübbesini çıkarıp ona verir ve şöyle der: "Evladım, Allah'a güven. Sen istemeden o zaten rızkını verir. Ama unutma, darlıkta da bollukta da ona yönel." Adam gözleri dolu bir şekilde Hazreti Geylani'nin elini öper ve gider. Aradan uzun yıllar geçer. Bir gün Hazreti Geylani